Herkese selam canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyi değilim çünkü hastayım. Dışarıda salgın var, salgın var dedim. Ben hastalandım tabii ki. Dün serum falan taktılar şuradan. Damarlarım benim bu yukarıda olmadığı için, gözükmediği için şuradan taktılar. Şuram halen acıyor. Ama halen kendime gelemedim serumla. Zaten serumla hemen o seni o bir gün böyle düzeltiyor. İkinci gün böyle yapmıyor biliyorum. O yüzden <coughs> ay halen çok hastayım gerçekten arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Ben dedim ki bugün çorba yapayım. Hasta çorbası, şifa çorbası yapayım dedim kendime. Sizlerle de hem yiyeyim hem muhabbet edelim dedim. Bu arada shorty mi diyor? Shorty'de de hazırladım onu. Yapımını. Shorty'ye de hemen videonun arkasından shorty de atacağım. Bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Hani ben mi yapıyorum, sen mi yapıyorsun deyip de sorguluyorlar ya beni. Bu arada çorbam çok soğumadan hemen kısa bir anlatayım çorbamın içinde neler var. İlk baş yağı kavurdum. Zaten short'u da izleyeceksiniz. Yağlı soğanı kavurdum. Arkasına havucu attım rendeleyip onunla kavurdum. Arpa şehriye. Ondan sonra pul biber, tavuk göğsünü ilk başa haşladım. Sonra didik didik yapıp çorbanın içine attım. Salça, unu unutmayın, un da koyuyorsunuz. Onun kokusu gidene kadar da kavuruyorsunuz. Ben dereotu koydum içine çünkü çorbanın içine dereotu çok yakıştığını düşünüyorum. Üstüne de taze nane koydum. Afiyetle şimdi şifa çorbası olarak yiyorum. Bu arada içindeki su tamamen ilik kemik suyu ve tavuğun suyu var arkadaşlar. Haşladığım tavuğun suyu var. Yani tamamen doğal. Suyumu da hazırladım. Bu suda da alıç sirkesi var biraz. Maydanoz, nane, limon. Bu suda çok yani şifa bildiğiniz hepsi. Hadi bismillah. Ben bu arada gerçekten dereotunu çok yakıştırıyorum çorbalara. Bakın tavuklarıma mis gibi. Vallahi evde hasta hasta varsa <clears throat> yapın. Şifa niyetine. Şifa çorbası. Oh. Boğazlarım çok acıyor sadece. <clears throat> Sadece herhalde boğazlarımda sorun var. <clears throat> Dün biraz çok ateşim oldu. Ama iyiyim. Herkes şey oluyormuş o kız. Ne diyorlar ona? Enfluenza mı, fluenza mı ne bir şey var. Ne kız ne oluyor? Ondan oluyorlarmış. Allah korusun. Koronanın bir değişi. Bu daha kötüymüş. Daha çok zor iyileşiyormuşsunuz.
Suyumu da koyayım. Güzel değil mi kız kavanozun falan? Kavanoz derken vazo ayol da kavanoz. Ay ne diyor? Sürahi ayol ne vazosu? Ay. İsimleri de karıştırıyorum devamlı. Bir bakayım. Demlemeye koymuştum bir saat önce. Çok güzel. <clears throat> Sirkenin o keskinliği de şuradaki bütün mikropları yaksın. Alıç sirkesi koydum. Hem de alıç sirkesinde yağ yakma özelliği var. Bundan sonra da saç bakımımı yapacağım. Soruyorsunuz ya saç bakımında ne kullanıyorsun? <clears throat> İnanın sadece biyotin kapsülüm var. Bir de karanfil kaynatıyorum ben. Boş spreylere koyuyorum. Bak saçınız uzamıyorsa, dökülüyorsa o dökülen yerlere o karanfil suyunu sıkın. Diplere de ne derler? Suyundan sıkın. Banyodan bir saat önce sıkabilirsiniz. İsterseniz yatarken yapabilirsiniz ki ben yatarken yapıyorum, daha iyi oluyor. Ertesi gün yıkıyorum. Kalsın, bir şey olmaz, sorun değil. Karanfilin kokusu kötü değil. Saçlarınız daha çabuk hızlar ve gürleşir. Beni dinleyin ve parlaklık kazandırır. Ama hayatınızda mutlaka biyotin olsun. Unutmayın. <clears throat> Ah çorbam, ah çorbam. Herkes cezaevi anılarımı bekliyor. Anam çok güzel anılarım olmadı. Yani komik anlarım çok az olmuştur. Kötü anlarım daha fazla olmuştur. Hep soruyorlar bana niye anlatmıyorsun, niye anlatmıyorsun? Anlatayım aşkım. Yani 2012 yılındaki bir mahkeme olayım. Polislerleki olan bir davam. Ondan sonra 2020'de dava sonuçlanıyor. Ben ceza alıyorum. 6 ay. Ondan sonra onu temizliyorlar. 2024'te temiz bana geri gönderiyor. Ceza aldım. 6 aya gittim, yattım farkındaysanız. Orada da bir disiplin cezası aldığım için telefonla 11 ay toplam yatmış oldum. Bunu söyleyeyim başta sizlere. Orada yaşadığım zorluklar bir kere özlem. Çok fazlasıyla. Tamamen hiçbir şey yaşamamak. Bütün her şeyden yoksun kalmak. İstediğin zaman yemek yememek. Yiyemiyorsun. Çünkü istediğini yiyemiyorsun. Orada ne verirlerse onu yiyeceksin. Veya paran varsa haftalık 2,5 milyarlık şeyin var. Limitin var. Onu harcayabiliyorsun kantinden. O kantinde de yani böyle her istediğinde yok. Salam vardı. İşte peynir, meynir, zeytin bu tarz şeyler var. Bir de sebze alabiliyorsun. Meyveni, sebzeni alabiliyorsun paran varsa tabii ki. Olmayanlar da orada meydancılık yapıyor. Ortalığı temizliyorlar falan filan. Onların ihtiyacını gören, durumu olanlar ihtiyacını görüyorlar. Öyle.
Ama orada her şeyin kıymetini anlıyorsunuz. Her şeyin, her şeyin. <clears throat> Vallahi her şeyin ama. Tabii en çok da maneviyatın. Maddi geçin ama maneviyat orada çok önemli. Gerçekten. Zaten cezaevine girenlerin hepsinin aklına gelebilecek tek şey ibadet. Rabbim genelde hep öyle oluyor. Keşke normal dışarıda da olduğumuz zaman da hep gelse aklımıza da her şey. İşte olmuyor öyle. Vallahi olmuyor öyle. İlk gittiğimde yatak yoktu bana. 3 gün merdivenin altında yattım. Üşüdüm. Yorgan bile yoktu. Sonra avukatıma söylettirdim. Getirdiler 3 gün sonra ama mahvoldum. Dondum orada. Ekim ayındaydı o zaman. Soğuktu da. Çünkü yer yok. Herkes yerlerde yatıyor. <clears throat> Kötüydü yani. Sağ olsun birkaç tane arkadaşım orada bana yardımcı oldu. Çok ağladım ama gittiğimde of. Bir ay. Hiç kendime gelemedim. Ufacık bahçe. Ufacık yer. İzledim, belirli dizilere başladım öyle. Zaman öyle geçiyordu. Zaman bir de hiç geçmiyordu ama hiç geçmiyor. Allah'tan cuma günleri ailem geliyordu. Onlar beni ziyarete. Öyle mutlu oluyordum ama onlar gittikten sonra nasıl ağlıyordum var ya size anlatamam. İşte onlar geliyor, bir saat görüş. Sonra bir gidiyorlar. Sanki dünyam yıkılmış. Oraya geri dönüyorsunuz ya. Dünya yıkılıyor resmen. Kitap mitap okudum. Deniz Tekin'in kitabını okudum. Etkilendim bayağı. O da yatmış ya içeride. 3,5 yıl. Ama emin olun ben haksız yere yattım. Yani ister inanın ister inanmayın. Yani. Adam oradan çıktığımdan bir de düzelemedim ki anacığım. Bakın sesime. <laughs> Bir kendime gelemedim. Bir psikolojisini atlatamıyorsun. Çok zor. Yani 3 ayı geçti ama yine zor. Yine böyle bir tedirginlik var üzerimde. Çünkü oranın yaşantısı, yani anlatsam da size belki anlamayacaksınız. Oraya mutlaka bir iki gün girip görmek gerekiyor ki o zaman anlaşılır. Allah korusun kimse girmesin de ama o zaman anlarsınız. Ay çok zor.
İstediğin hastaneye gidemiyorsun istediğin zaman. Başın ağrısa, bir şey olsa öyle bir şey yok. Oradan sana ilaç getiriyorlarsa getiriyorlar. Çok zor. Nerede kendi evinde veya ananın evinde. Bak evindesin, hasta oldun, hemen bir çorba yap iç. Orada öyle bir şey yok. İstediğin saatte yemek yapamıyorsun. 12'den sonra sessizlik saati gece mesela. Geceliğin hiçbir ses yapamazsın. Televizyon açamazsın. Yani. Akşam 10'da ekmek veriyorlardı. Bir tane ekmek. Ertesi güne akşam 10'a kadar o bir ekmek sana yetmesi lazım. Çünkü ertesi gün 10'a kadar ekmek yok. Vermiyorlar. Yok yani. O bir ekmeği öyle işte. Akşam yemeğinde, sabah kahvaltısında kullanıyorsun. Sonra bekleyeceksin ki akşam 10'da bir tane daha ekmek verecekler. İstediğin gibi değil yani her şey. Zaten gelen yemekler hep belli. Bulgur, makarna, pirinç pilavı. Taze fasulye, bamya, kuru fasulye. <laughs> Hep bunlar. <clears throat> Ara sıra tatlı geliyordu. Hak yemeyeyim şimdi. Et de yani bir iki haftada bir görebiliyorduk eti de. Zor yani, gerçekten zor. Düşünsenize sadece gökyüzünü görebiliyorsunuz. Başka bir şey değil. Bir kuş geldiği zaman bile mutlu oluyordum orada. Bir kuşu görünce bile. Uçağı görüyordum, uçakta mutlu oluyordum. Keşke diyordum bu uçak inip beni alsa diyordum buradan bahçede. Bahçede hep olta atarım. Tesbih çekiyordum devamlı. Devamlı. Peygamber Efendimiz'e <clears throat> ne derler? Peygamber Efendimiz, bak unutuyorum her şeyi biliyor musunuz? İnanın bende unutkanlık da başladı. Hani şey getiriyoruz ya Peygamber Efendimiz. Neyse o yazarsınız yorumlara, kızın unutuyorum. Ah, hastayım ya, belki de ondan da olabilir. Tesbih çekiyordum işte. En çok tesbih çektiğim şeylerde Allah'ın 99 isimlerinden birkaç tanesini ezberlemiştim. Onlarla tesbih çekiyordum. Öyleydi yani. Namaza başlamıştım, anlatmıştım zaten size. Sonra 3 ay falan sürdü. Kötü şeyler yaşadım orada. Namazımı da kılamadım.
Yani trans koğuşuydu zaten. 16-17 kişilik bir yer. 12 tane yatak var. Gerisi yerde yatıyordu. <clears throat> Anlaşamadım çok insan da vardı. Anlaştım 2-3 tane insan vardı. Yani sonuçta onlar defalarca girip çıkmış insanlar. Biliyorlar neyin olduğunu. Ama onlara uyum sağlamak çok zordu benim için. Ben çok sessiz sakindim orada. Fazlasıyla. Aldıklarımı bile onlara veriyordum inanın. Kıyafetlerimi bile çoğunu. Onlara paylaşıyordum hep. Yani sırf benimle uğraşmasınlar, kavga etmesinler diye. Öyle. Yani benim sigaram falan yok. Onlar içiyor hepsi. Ben hiçbir şey içmiyordum. O yüzden paylaşıyordum onlarla her şeyimi. Ne alırsam. Ailem her hafta kıyafet getiriyordu, onlara veriyordum. Öyle yani. Cezaevi anılarımda anlatmaya devam ederim. Daha çok şeyler var. Kurslara falan gittim kendime. <clears throat> Konser verdim orada. Ondan sonra kurslara katıldım. Ahşap kursuna. Güzel şeyler öğrendim. Öğrenmedim değil. Bana güzel şeyler de kattı yani. Ama tabii ki biraz da derse çıkardım fazlasıyla. Bakın inanın. Orası insana çok güzel bir ders çıkartıyor. En azından dışarının kıymetini daha fazla biliyorsun. Hayatının ve saatlerinin ve günlerinin kıymetini daha çok iyi biliyorsun. <clears throat> Dediğim gibi hasta olduğun zaman bile sana bir ilaç veriyorlar, yatıyorsun orada, başka hiçbir şey yok. Yani zor bir süreç. Çok zor bir süreçti. Ama atlattım, şükürler olsun. Öyle çok terledim canlar. Çok. <clears throat> Çorbamı içtim. Bununla alakalı shorty'ye de atacağım. Göreceksiniz ben yaptım yani. Kendim yapıyorum zaten yemekleri de artık yani şu hani kendim yapıyorsun o mu yapıyor. Ben evimde tek yaşıyorum arkadaşlar. Kimse yapmıyor. Yani seni kandırabilirim ama Allah'ı nasıl kandıracağım? Neyin? Ya zaten ben bu YouTube'dan öyle milyon dolar kazanan biri değilim ki. Yani birilerini kandırarak bir yere ben doğal yemeğimi yapıyorum. Oturuyorum masama. Şuraya telefonumu koyuyorum. Benim kameram bile yok. Kimseyi niye kandırayım ya? Bunun yalanı niye olsun yani? Ne bileyim, inanan da inanmayan da Allah bilsin, Allah görsün diyorum. Başka da bir şey dememe gerek yok. Bir de yemek yapmakta ne var? Herkes yemek yapabilir. Ne var? Öğrenirsen yemek herkes yapabilir. Zor bir şey değil. Bak internetten ne yemekler öğrendim. 3 günden bir onlara bakıyorum. Hastayım, onlara bakıyorum. Daha şimdi size ne yemekler yapacağım?
Yani bu şifa çorbasını da kız kardeşimden öğrendim mesela. Aradı beni bugün, böyle böyle yap, tamam. Hemen yaptım. O kadar da lezzetli olmuş, mis gibi. Yani oh. Tarifini de göstereceğim yaparken size, görürsünüz. <clears throat> Anam sesim gitti. Ben gidiyorum artık. Bayılmadan gideyim. Sizleri seviyorum. Bana kızmayın diye attım. Vallahi hasta hasta yine attım. Öyle bir terliyorum ki size anlatamam. Vallahi çok terliyorum. Sesim böyle, kusura bakmayın. Kötü çıkıyorsa da özür diliyorum ama bilerek <laughs> yaptığım bir şey değil. <sighs> Rabbim herkese önce sağlık versin. Şifa bekleyenlere de şifa versin. Tez zamanda. Bir de bu son dönemlerde şunu da söylemeyi unutmadan geçmeyeyim. Çünkü beni öğrenciler, çocuklar çok seyrediyor. Okulda ne yaşarsanız yaşayın, öğretmenleriniz, müdürleriniz ve arkadaşlarınız hiç fark etmez. Ne olur direkt gidin ailenizle paylaşın. Çünkü son günlerde Instagram'da şey görüyorum, şu müdürlerin, öğretmenlerin öğrencilere yaptığı şiddetleri görüyorum. Ve bu beni çok üzüyor. Artık okullara da güvenemeyeceksek ne yapacağız bilmiyorum. Önceden çok eskiden böyle miydi bilmiyorum. Ben okula gittiğim dönemlerde böyle şeyler hiç görmedim, şahit olmadım. <clears throat> Ya da bu kadar göz önünde değildi diye düşünüyorum. Ama şimdi çok fazla yaygın oldu. O yüzden ne olur çocuklarınıza dikkat edin. Gerçi siz ne kadar dikkat ederseniz edin, sonuçta okula teslim ediyorsunuz. Önemli bir yere teslim ediyorsunuz. Öğretmenler, müdürler çocuklarımızın güvenliğinden her zaman sorumludur. Ama bazı öğretmenler ve bazı müdürler görüyorum şimdi son zamanlarda da çok fazlalaştı. Maalesef ki böyle kötü şeyler yaptıkları için artık millet artık okullara da güvenmemeye başladı. O yüzden çok dikkat edin. Dediğim gibi herhangi bir şey yaşadığınızda lütfen ailenizle paylaşın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.